Şu görmüş olduğunuz yağ arkadaşlar motor yağının bulunduğu yer. Yani motor yağı çubuğu. Öncelikle bunun bir kontrolünü yapalım. Evet, çubuğumuzu çektik. Yağımızı görüyorsunuz. Olması gereken yerde olduğu belli. Bir silelim öncelikle şöyle. Evet. Ve bunu odaklayalım. Max, min. Yani bu iki kırmızı çubuğun arasında olması gerekiyor. Şöyle koyalım. Tekrar çekelim. W124 E200'lerde motor yağı kontrolü. Gördüğünüz gibi yağımızda hiçbir eksilme yok. Hiçbir problem yok. Akışkanlığı, yapışması gayet güzel. Yani motor yağımızda eksilme yok. Bu şekilde kontrol ediyoruz. Hemen şurada yerine oturttuktan sonra şu damlayan yerleri de silelim.